Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, telif hakkı yüzünden yüzümü göstermeyeceğim bu videoda. Yorumları falan kapanıyor. iki dakika. Ve FNAF sevenler bir yorum yazsın. Konumuza dönelim. Hani FNAF iki, FNAF bir, FNAF üç, FNAF dört, FNAF beş, FNAF altı, FNAF yedi, FNAF sekiz, FNAF dokuzu seven varsa yorumlara yazsın. Orada yani bir video çekeceğim onun hakkında. Sevenler yorumlara yazsın. Onlar için, yani herkes için tabii ki de. Bir video çekeceğim. Yani paylaşım mı diyeyim, çekeceğim mi diyeyim, bir film mi sizlerle paylaşacağım diyeyim yani. Nasıl ters edersiniz işte. Ama FNAF ikiyi sevenler, yani FNAF bir, FNAF iki, FNAF üç, FNAF dokuza kadar hepsini sevenler yorumlara yazsın. Ee, sizlerle bir film paylaşacağım. Yarın çıkacak. Ee, İngilizce, onun altyazısı yok. İsmini söyleyeceğim. Sizler yani Google'dan bakabilirsiniz, yani nasıl linkini atacağım ben yorumlara. Ama siz yorumları yazacaksınız. Ben de o videoyu çekeceğim. O videonun yorumlarını yazacağım. E, yine bu, bu yüzde olacağım bu maskeyle. FNAF'ları, bütün FNAF bölümlerini sevenler yorumları yazsın. Onlar için bir link paylaşayım herkes için. Bye bye.